Arkadaşlar bugün size Squid Game kitabı aldık, onu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi sticker albüm var.
Hadi.
Açıyoruz. Böyle bir adam. Bu Squid Game. Bu böyle. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu da vuran adamlar. Böyle. İlk sayfamız. Bayağı uzun bir sayfa. Burada Thanos var. Diğerlerini çok tanımıyorum. Burada yeşil ışık, kırmızı ışık oynatan kişi var. Ondan sonra burada da çok bir şey yok yine. Sonraki sayfa. Squid Game sevenler yoruma yazsın. Kaçıncı bölüme kadar geldi. Burada böyle gördüğünüz gibi yine aynı şeyler. Siyah adamın yüzünü gösteriyor son sayfalara doğru, sonuna kadar izleyin. Burada böyle gördüğünüz gibi yine. Tam çekiliyor mu? Tam.
Evet.
Squid Game ile alakalı bilgiler, albümler görün. Görmek istiyorsanız böyle. Böyle. O adamın yüzü geldiğinde size göstereceğim. Sakın videoyu atlamayın. Like atın, abone olun.
Çok az kaldı mı?
Evet.
O adam.
Squid Game bunlar yine aynı şeyler gibi. Aa bak arkadaşlar, siyah adamın yüzü bakın. Gördüğünüz gibi. Bu.
Arkadaşlar buydu.
Thanos'la bir tane kızın fotoğrafı.
Abi o kızı sen bilirsin.
Tamam. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi. Yine böyle. Aa bak. Bu küçük çocuklar.
Oh. Harbi çok tatlı.
Evet. Burada müzik aleti gibi.
Bir dakika oldu.
Tamam. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle. Önemli bir şey olunca göstereceğim. Hızlıca atlayalım. Çünkü video short olması lazım. Kısa yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi bu Thanos yine. Yine adamın yüzü. Tamam. Son sayfalara yaklaştık. 2 dakika olunca. Tamam. Gördüğünüz gibi. Dursun ilaç. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kapat. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atın. Yorumlara açık. Squid Game kitabımızdı bu da. Böyle güzel.